From dizisinde bu sezon için sadece bir bölüm kaldı ve final yayınlandı. Bu videoda bu sezonun final bölümünden neler bekleyebileceğimizi derinlemesine inceleyeceğiz. Eğer birinci ve ikinci sezonların finaline bakacak olursak bizi yine heyecanlı anların beklediğini söylemek mümkün. Hazırsanız hızlıca fragmanı inceleyelim. Elgin'in Boyd, Donna ve Sarah tarafından köşeye sıkıştırıldığı Colony House'dan başlıyoruz. Elgin, Alice ile birlikte Fatima'yı ararken köpeğimden daha şüpheli bir şekilde hediye paketine bulaşmıştı. Elgin, bebek doğduğunda hepimiz eve dönebiliriz diyerek yakalanmış gibi görünüyor. Peki Fatima nerede? Onun hala kök mahzende olduğu ve Elgin'in yaptığı şeyin doğru olduğuna inanarak yerini açıklamayı reddettiği ihtimali var. Hatırlarsanız Tabitha geçen bölümde Fatima'yı bulmaya çok yaklaşmıştı ancak Miranda'nın geri dönüşlerini yaşadıktan sonra yolunu kaybetmişti. Fragmandaki bir fotoğraf Fatima'nın doğum sancıları içinde çığlık attığını gösteriyor. Elgin onun kanını beslediğinden bebeğin hızla büyüdüğü ima ediliyor. Ayrıca Elgin'in sırt çantası taşıdığı görülüyor. Çantada ne olduğu suçluluğunu kanıtlayabilir. Tabitha ve keman çalan Jade'in birlikte olduğu bir sahne dikkat çekici. İkisi de şişe ağacına ve Smiley'nin Miranda'ya saldırdığı yöne bakıyorlar. Tabitha'nın geri dönüşünü tetiklemek için bu yeri ziyaret ettiği açık. Ancak Jade'in keman çalmasının anlamı ne? Daha önce Victor'ın anılarını tetikleyen Twinkle Twinkle Little Star'ı çalmıştı. Bu kemanın Victor'ın annesiyle ya da Miranda ile bağlantısı olabilir. Müzik ve hafıza arasında bir bağ olduğu ima ediliyor. Fragmanda Jade ve Tabitha'nın şaşkın yüz ifadeleri bir şeylerin işe yaradığına işaret ediyor. Boyd, Peder Khatri'nin kim olduğuna karar vermelisin sözleriyle karşılaşıyor. Sahne bir alet kulübesinde geçiyor gibi görünüyor. Boyd'un elinde birkaç vida ve tornavida var. Geçmişte canavarlardan birini tuzağa düşürmeye çalıştığını hatırlıyor musunuz? Hikaye burada devam ediyor olabilir. Victor'un diz çökerek bir şey aldığı bir sahne var. Bu nesne bir kaya ya da alüminyum kutu olabilir. Victor'un ne bulduğunu merak ediyoruz. Bu sahne yeraltı tünel sistemiyle bağlantılı olabilir mi? Marielle sezon boyunca Ağustos böceği saldırısı hakkında konuşmaktan kaçındı. Ancak Julie ve Randall bu konuda daha açık davrandılar. Görünüşe göre Marielle, Randall ve Julie'nin başına bir şeyler gelecek. Fragmanda Marielle'in bir çeşit Truva atı veya uyuyan ajan olabileceği teorisi gündeme geliyor. El feneri Fatima'nın bulunduğu mahzenle ilişkilendiriliyor. Prodüksiyon fotoğraflarına göre karakterler ortalıkta dolaşıyor gibi görünüyor. Bu durum yapımcıların finalin sürprizlerini gizlemek istemesiyle açıklanabilir. Victor ve Henry kendi yan hikayelerine odaklanırken Julie ve Ethan lokantada dinleniyor. Tabitha, Jim ve Jade ile bir araya geliyor ve Victor'ın kamyonunda buluşuyorlar. Bu sahneler Victor'ın şehir haritasına dağılmış sayılarla bağlantılı olabilir. Bölüme artık saatler kaldı ve yarın sabah tüm soruların cevaplarını almış olacağız. Daha fazla içerik için kanalımı takip etmeyi ve bu videoyu beğenmeyi unutma.